Onu düşürmemiz lazım. Çok güzel, çok güzel. Ben kale... Oo, çok uçtu, çok uçtu, çok uçtu, çok uçtu, çok uçtu.
Bayağı bir gitti.
Baya <laughs> baya çocuk Anadolu Ekspresi uçmayan kalmasın oldu lan.
<laughs> Bayağı
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
bir.
Şeyi kırmaya gidiyorum. Tamam tamam tamam. Ben adamların ateşine çıktım. Nerede Mustafa şu anda o?
Ee, biri bizim base'de kanka.
Tamam bak, ateşlerini söndürmüyorum. Hadi adminlere kıyak olsun, tamam mı? Hadi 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 hadi, hadi.
Gel geri gel.
üç beş ikisiniz, hadi size kıyak olsun. Arkadaşlar bunu da yazın. Selam, bu Erenay. Bu videoyu beğendiğin zaman Erenay gerçekten çok mutlu olur. Beğenmezsen üzülür. Hem abone olup hem de videoyu like attığın zaman da seni çok sever. Merhaba arkadaşlar, video geçmenizi size size tanıtmak istiyorum. Prehesap nokta com'dan gelip ucuz ve güvenilir hesaplar satın alabilirsiniz. Minecraft hesapları, onun yerine G T A beş hesapları, Minecraft K P, FIFA, G T A beş, Battlefield, Spotify falan arayabileceğiniz bütün hesaplar burada var. Açıklama kısmında sitenin linki var, gelip göz atabilirsiniz.
Belaları acımadan bir kasa su kasa tam zamanı tuzu basın. Yapıştır kaleye rövaşata.
Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft Faction'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve yanımda Mustafa ile Can var yine, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün efsane bir etkinlikle karşınızdayım. Zaten biliyorsunuz craftrosi serverında faction oynuyorum. Ben de şu anda ekranda zaten Craft Rosie'nin I P'si çıkmıştır. Aynı zamanda açıklama kısmında da var. Siz de benimle gelip burada faction oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki adet kale var. Karşı takımda adminler var. Adminlerle çok güzel vs atacağız. Şu en tepede gördüğünüz gibi bir ateş var. Bizim takımda da onların takımda da. Bu ateşi ilk söndüren kişi kazanacak. Ee, admin ekibiyle dediğim gibi vs atacağız. Siz de bu server sunucuya gelip benimle oynayabilirsiniz. O zaman Mustafa gelin kanka, direkt başlayalım, tamam mı? üç, iki, bir, başla.
Başla.
Şimdi ben e, şöyle birazcık yaklaşıp oklamak istiyorum onları. Adminler ne kadar iyi oynuyor veyahut da kötü mü oynuyorlar bilmiyorum onda. <laughs> Aha, bir tanesi kaleden aşağı düştü. Kendisini okladı herhalde. E, bu arada arkadaşlar daha fazla faction gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın lütfen. Mustafa kanka bak, strateji oluşturmamız lazım, tamam mı? O, onlar büyük ihtimalle birazcık savunma yaparlar. Ondan sonra saldırırlar diye düşünüyorum. Bizi tartarlar falan diye. Şu o şeyi ben bir içeyim, speed'i içeyim.
Aynen.
Bir de güç var bende, onu da içeyim. Şöyle ee, oklayacağım. Bak tepeye çıktı bir, onu düşürsek güzel olur. Arkadaşlar zaten ben yaklaştıkça da şeyi görüyorsunuzdur. Ateşi görüyorsunuzdur. Ee, o şekilde. Aa, birisi aşağı düştü. Birisi aşağı düştü. Kaleye sokmayalım onu, kaleye sokmayalım onu. Aa, arkadaşı geldi kurtarmaya. Kanka tamam, ben şöyle yandan yandan gideceğim biraz. Aa, bana geldi. Şöyle bir hemen e, şeyimi yiyeyim.
Geri kaç hemen geri geldi.
Aa, kapattılar kapattılar. Gelin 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 gelin. Jones'e dal, Jones'e dal. Jones'e vurun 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 vurun.
Atladı bir daha.
Biri de atladı. Yiyin abi, yiyin yiyin yiyin. Kale bak, girmeleri için şey açıyorlar. İzin vermeyin kanka girmelerine. Aha, birisi şey yapıyor lan, kim o? Alev koy, bir dakika, şu enşiyi yemem lazım benim. Şu enşiyi yemem. Bir geri gel, geri girin, geri gelin, geri gelin, geri gelin. Gel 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 gel. Bırak bırak sen, bu kadar hasar şimdilik onlar yeter. Arkadaşlar bu arada dedim ki daha fazla bu tarz e, faction savaşlarının gelmesini istiyorsanız, claim basmalarını falan filan, like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanka bak şimdi bunların hepsi sağda kaldı, tamam mı? Can sen yavaş yavaş soldan git. Biri sana gelecek büyük ihtimalle. Soldan yukarı çıkmaya çalış. Kalelere çıkmaya çalış soldan.
Oğlum çok uzattılar lan. Oklar çok uçuyor. Ben bizim kaleye kadar gittim lan.
Evet.
<laughs> Aa can çıkıyor, can çıkıyor. Canı görmediler. Can çıkıyor, canı görmediler. Can çık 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 çık. Aa birisi cana odaklandı. Mustafa şu gel gel sen ikimiz şu basket alalım. Gel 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 gel.
Geliyorum kanka, koşuyorum.
Bu arada arkadaşlar şeyi söyleyeyim. Ölen bir daha giremiyor. Öyle anlaştık yani adminlerle. Ölen bir daha oyuna dahil olamıyor. Şu enişliği yemem lazım. Tamam tamam.
Arkadaş bayağı bir attım.
Arkadan biri daha geldi. Manias da geldi. Gel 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 gel. Oğlum çok fena dönüyor. Eski zamanlar geliyor aklıma. Mustafa geliyor, ayağım titriyor Mustafa. O, birinin kaskı kırıldı galiba. Oğlum bununla oklar var ya çok uçuruyor. Aa, Can çıkamadım sen. Aa adam bize gidiyor. Gelin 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 gelin.
Kaskı var abi.
Adam bize gidiyor. Gel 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 gel. Oğlum adam adam bırakmışsın Can. Adam bizim bize gidiyor. Ha kaleyi de kapatıyor.
Kapatıyor bak.
Lan oğlum bende şey yok lan. <laughs> Örümcek ağ falan koyuyor. Gel gel kurucuyu keselim abi. Kurucuyu keselim. Gelin tek kaldı burada.
Sıkıştır kalede.
Sıkıştır kalede kurucuyu. Gel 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 gel. Ben şu enşimayı yemem lazım. Arkadaşları da geldi. Arkadaşları da geldi.
Arkadan geldi.
Dikkat edin, dikkat edin kanka. Tam kaçıyorlar, kaçıyorlar. Kaçıyorlar, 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 kaçıyorlar. Manias da kendi adamını sıkıyor ya. Manias bizden herhalde.
Öldü adam, öldü adam
Biri öldü,
<laughs> Adam
öldü.
biri öldü.
öldü mü? Tamam birisi öldü, birisi öldü. Çok güzel, çok güzel. Ee, o arkadaş şu anda arkadaşlar bu arada oyuna dahil olamayacak. İyi, iyi oldu. üç vs iki kaldık. Ben şöyle iksirlerim var. İksirlerimi içmek istiyorum hemen. Gördüğünüz gibi. Bak e, şeyi falan yapmayın daha, tamam mı? Hadi adminlere de acımış alalım. Tamam mı? Adminlere de acımış alalım. Şey yapmayın. Birini daha öldürmeyelim. Sadece şey yapın kanka. Uzaklaştırmak için vurun. Uzaklaştırmak için vurun sadece. Ben şöyle soldan soldan gidiyorum, tamam mı? Ya da dur dur dur. Şu örümcek ağlarını temizleyelim de bizim için daha kolay olsun. Ama bende kazma yok. Kazması olan var mı?
Kılıçla temizle. Kazmayla yok.
Hayır şey şey şey. Aa Mustafa kap kapıyı kır kapıyı.
He.
Kapıyı kır kanka.
Atayım kanka. Gel.
Gel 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 gel.
Açtım kapıyı.
Girelim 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 girelim. Birazcık korkutalım, gel gel gel. Aa kaçıyor kaçıyor. Manias aşağıda tek kaldı. Manias tek kaldı. Tam Manias'ı da öldürmeyeceğiz. Manias'ı da öldürmeyeceğiz.
Gelin geri gel. Geri gel, geri gel.
Manias'ı da öldürmeyeceğiz. Manias'ı da öldürmeyeceğiz. Aa diğer kurucu da geldi. Diğer kurucu da geldi. Hiç sıkıntı değil. Ben şöyle...
Can sıkıştı içeride. Can çık.
Can sıkıştı mı?
Can gel, fırlatıyorum adamı gel.
Can kaç abim? Tamam halledecek. Bir şey diyeceğim. Bizim kalenin etrafında olan yok değil mi? İkisi de burada.
Aynen aynen yok. Bakıyorum ben.
Aha adamlar setlerini falan yeniliyorlar. Geri çekilin kanka, siz de setlerinizi yenileyin. Kırılacak yoksa setler. Geri çekin bir iki dakika.
Ben bir yenileyim.
Şöyle hemen yeni setlerimi giydim. Ee, arkadaşlar bu arada dediğim gibi siz de e, gelip sunucuya benimle oynayabilirsiniz. Hatta benim klanıma gelmek isterseniz de siz bu videoyu izlediğiniz sırada büyük ihtimalle ben e, şeyde olurum zaten. E, serverda olurum. Gelirseniz benim klanıma da gelebilirsiniz. Mustafa gel ona bir dalalım Jones'e. Gel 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 gel. Seti kırılırsa bırak kanka direkt, tamam mı?
Geliyorum geliyorum.
Çocuğun seti kırılırsa bırak direkt.
Tamam.
Seti kırıldı, seti kırıldı. Sal çocuğu, sal sal sal.
Kralı. Seti kalı, geri çekil, geri çekil.
Yeni set giyiyor ama bak birisi yukarıdan okluyor. Onu düşürmemiz lazım. Çok güzel, çok güzel. Ben kale... Oo çok uçtu, çok uçtu, çok uçtu, çok uçtu, çok uçtu.
Bayağı bir gitti.
Baya <laughs> baya çocuk Anadolu Ekspresi uçmayan kalmasın oldu lan.
<laughs> Bayağı.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Şeyi kırmaya gidiyorum.
Geliyorum kanka. Arkanda koruyorum seni ben.
Tamam.
Kurucuyu yakınlaştırmıyorum.
Çıkıyorum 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 kanka, çıkıyorum çıkıyorum ben. İnşallah inşallah beni çıkan tutan olmaz.
Diğeri nerede?
Biri bende. Biri mağarada savaşıyor.
Ha, biri de bize gidiyor Can. Ben ona
Mustafa sen ona
Yo yo biriyle ben
gidiyorum zaten.
git.
mağarada savaşıyorum.
Ona gidiyorum ben de.
Can oradan kaçabilirsen kaç ha. Mağarada savaşma.
Kaçamıyorum, öleceğim büyük.
Adamlar üç vs iki zaten. Öleceksin mi? Tamam tamam tamam. Ben adamların ateşine çıktım. Nerede Mustafa şu anda o?
Ee, biri bizim base'de kanka.
Tamam bak ateşlerini söndürmüyorum. Hadi adminlere kıyak olsun, tamam mı? Hadi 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 hadi, hadi.
Gel geri gel.
üç vs ikisiniz, hadi size kıyak olsun arkadaşlar, bunu da yazın. Bu arada biliyorsunuz ben videolarımda şifre veriyorum. Bu videonun şifresi de admin olsun. Adminlerle o kadar vs atıyoruz madem. Bu videonun şifresi de admin olsun. Ee, bu videoyu buraya kadar izleyenler admin kelimesini cümle içerisinde kullanmayı ya da yorumlara yazmayı unutmasın lan. Ve deli gibi like bekliyorum bu arada video. Bu e, klan savaşlarının ve faction devamını istiyorsanız. E, Mustafa gel, Can'a yardıma gidelim. Mustafa gel gel gel. Can ölmedin değil mi?
Çıktım çıktım.
Can çık çık çık. <laughs> Oğlum çocuğu nasıl uçurmuşsam ben. Çıktın değil mi? O! Kurucu gel lan! Oğlum çocuk aşağı atıyordu az daha beni ha. Kaskı kırıldı. Yenisini giydi. Chestplate'i de kırıldı. Bırakın bırakın tamam salın salın.
Tamam, bırakı bırakın.
Aa diye gelin şimdi diğer içeridekini içeridekini Allah aşkına. Ya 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 <laughs> Manias'ta Manias'ta gelin Manias'ta. Mani oğlum ben çok eğleniyorum şu anda ya.
Gel Manes burada gel.
Vallahi klan savaşlarını deli gibi özlemişim. Manias'ın biraz lagı var herhalde.
Evet biraz laglı gibi.
Manias bize gidiyor. Manias bize gidiyor. Koş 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 koş. Ama şeye de dikkat edin ha. Kurucuya da dikkat edin. Sağdan soldan bir yerden gelmesin. Sağdan soldan bir yerden gelmesin, dikkat edin.
Manes nerede?
Manias bilmiyorum, ışınlandı gitti. Ne yaptın lan Can çocuğa?
Ben bir şey yapmadım.
Manias herhalde e, uçtu gitti. Neyse dur dur dur. O zaman kardeşim bak.
<laughs>
Aa şey kurucu burada bekliyor kalelerinde. Öldü mü acaba çocuk? Olabilir mi? Ölmüş olabilir mi?
Ölmedi ya. O bıraktık oradan.
Aha Manias tek kaldı.
Ma
Şey Manias tek kaldı diyorum. Jones tek kaldı.
Manes çıkıyor. Çıkıyor Manes.
Çıkıyor mu? Oğlum manyağa bak Can, koş lan koş.
<laughs> Koşun koşun okladı beni.
Mustafa vurdun mu?
Hayır vuramadım, beni okluyor bak.
Bak bak manyağa bak oğlum, ne ara nereden geldi lan okus pokus manyağı.
Arkadayım.
Allah biri de beni vurdu sağ olasın. Bir de Manias'ın botu kırılmış bu arada. Manias'ın biraz lagı var ya. Kanka siz onu oyalayın tamam, ben gidiyorum şey yapmaya. Ben onları kırmaya gidiyorum.
Tamam. Tamam biz Can geri gel.
Bu sefer bu sefer yeter. İnşallah kurucu orayı tutmuyordur. Yoksa kurucuyla güzel bir vs atmamız gerekecek. Bakayım. Vallahi kurucu kendi base'lerine çıkıyor he.
Can geri gel.
Kurucu kendi base'lerine çıkıyor. Onu düşürürsem çok güzel olur. Orayı koruma çekecek yoksa büyük ihtimalle o. Abi ok tutturamıyorum. Lan kendimi çok kötü hissettim. Ok tutturamadım lan. Dur dur dur. Oğlum fall damage'den çok korkuyorum ya.
Biz base'i savunuyoruz kanka.
Base'desiniz değil mi siz?
Aha. Can geri gel Can.
Tam şey yapmayın. Ben şu anda şey yapıyorum. Ku- gidiyorum onları kırmaya doğru. Kurucu en yukarı çıktı.
Evet.
Akıllılık yaptı biraz. Bak beni okluyor. Lan Jones! Jones uçtu! Jones uçtu! Jones uçtu. Dur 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 dur. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Çık çık çık.
Oğlum çok pis uçurdum çocuğu. Oraya kadar çıkmış ama inşallah aşağıdan beni oklamaz. İnşallah aşağıdan beni oklamaz. Şu an tek temellim o. Şu an tek temellim o.
Ay, ve arkadan gidiyorum. Onun olmadığı açıdan gidiyorum. Ve ve burada bir konuşma yapacağım şimdi.
İndirdin mi?
Bak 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 bak. Hemen kırıyorum. Görüyorsun değil mi? Ee, bu arada e, arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz hala abone değilseniz abone olmayı ve kanala like atmadıysanız like atmayı unutmayın lan videoya. Ve G G. Tamam, ateş söndü kanka. Şimdi adamları kesmemiz lazım ama ateşleri söndü ama kesmemiz lazım.
Biz aşağıda money istiyoruz.
Jones! Jones ne yaptın Jones? Ben burada Jones'la bir sağlam V S döndüreceğim büyük ihtimalle. Kardeşim selamlar. Ee, setim kırılacak herhalde. Bir dakika. O çok çok iyi vuruyor bu arada. Kurucu iyi oynuyor. Nereye kaçtı lan? Savruldu mu adam? Şu kapıda mı?
Kapıda kapıda.
Geliyorum geliyorum.
Ha, bizim kaleye doğru gidiyor gel.
İkisi... Aa, onlar da bizi söndürürse bu arada ölen kaybeder. Haberiniz olsun. Koşun koşun koşun.
Aa, aynen.
Kanka onların bizi söndürmemesi lazım şu anda. Şu anda Manias'ı kestim mi?
Kestim Manias kestim.
Çok güzel lan Can. Oğlum gel gel gel. üç, üç vs bir yapacağız adama biraz ama. Çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Yukarı doğru çıkıyor.
Evet tak. Tamam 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 yukarıdayım. Ben şu anda camda tuttum John Mania şeyi. Jones'u. Gelin kanka. Gücümü değiştim. Hızımı değiştim. Lan Jones gitme lan.
Geliyorum yardıma kanka.
Gel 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 gel. Şu anda
Geldim geldim.
tamam, ölmedim ölmedim. Yedim şeyimi.
Kırıldı şeyleri.
Oğlum ben niye çok damage yiyorum ya?
Kovuyorum okla. Çok güçlü kanka kılıçlarımız filan.
Kılıçlar çok güçlü bu arada, aynen.
Evet evet.
Oha, havada vurdu lan biri beni. Kendim vurdum herhalde havada. Can koş koş koş, geldim ben de arkandayım. Abi kurucuyu kesmemiz lazım. Ya hadi Can. Can kaskın falan kırıldı. Bir geri çekil istiyorsan. Girin abi kurucuya. Gir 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 gir. Chestplate'i kırıldı. Chestplate'i kırıldı. Oğlum boss kesiyoruz lan sanki. <laughs> Bu ne? <laughs> Gir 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 gir. Ençli falan yiyor büyük ihtimalle. Şey falan içiyor.
Evet. Bir şeyler
Aa, kaskı da kırıldı. Oğlum adamı var ya ömür boyu kovaladık, ömür boyu ömür boyu. Can al bunu. Oo, ben size vurmuyorum inşallah. Gerçi size vuramam herhalde, zaten aynı klandayız.
yok vuramaz. Aynen.
Köşeye atsanıza, köşeye köşeye. At köşeye, at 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 at.
Heh, burada burada vur vur.
Helal be, helal be oğlum be.
Evet be. <laughs>
Ya işte arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada dediğim gibi siz de sunucuya gelerek benimle oynayabilirsiniz. Bu, bu tarz etkinliklerin devamı gelecekmiş. Adminler hem de ödüllü etkinlikler yapacaklarmış. Gerçek parayla elli T L'lik falan filan klan etkinliklerine katılabilirsiniz. Adminler de videoyu izliyorlarsa, ki büyük ihtimalle izliyorlardır, onlara da çok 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 teşekkür ederim. Böyle bir etkinlik, böyle güzel bir video ayarladıkları için. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ee, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Haram oldu gençliğim, bahtalanda oldu.
Bye bye.
Ah, çok sevdim yalan oldu, zalim geceler. Geceler, geceler, yıktı geceler.